Ben bu yola baş koydum,
Bu rüzgar atalarımın nefesi gibi esiyor.
gök ile yer şahidimdir.
İshak Bey, kuzeyde duman yükseliyor.
Yaralanır yüreğim belki, ama diz çökmez bilin.
Fırtına kapımızda. Geceyi hançerleyen gün ışığında yanar.
Rüzgar essin üstümden,
Yolun gökle yer arasında Isaac. Kaderin seni çağırıyor.
ateş alsın kılıcımdan. Tek bir Türk nefesi bile düşmez bu topraklardan.
Güç bizimle gelir. Rüzgar bizi saklıyor. Hazır olun.
Ben değilim.
Ben bu yola baş koydum,
Arkamda bin yıl var. Bu savaşta geri çekilmek yok. Yaşamak için değil, onurumuz için savaşıyoruz.
gök ile yer şahidimdir. Yaralanır yüreğim belki, ama diz çökmez bilin ki. Ay ışığı suya vurdu,
Bugün bir savaş bitti. Ama destan yeni başladı.
gölden.